Aslı'ya bugün çok güzel bir sofra kurdum. Evimizde ilk defa ağırlayacaktık. Aslı eve şöyle girdi. Hadi ya ben erken geldim zaten, hadi bir şey çekelim.
Merhaba, ben Aslıhan Gürbüz. Çakal Lezzetler başlıyor. Helva kavuracağım, bu Sevim'in tarifi, annemin tarifi. Her gördükleri yerde bana cheesecake sorarlar ama hiç sevmem, hiç de anlamam ama irmik helvasında iddialıyım. Şimdi bugün o tarifi yapacağız Emir'le birlikte sizlere. Başlıyorum.
Evet.
Emir sen ışığa sen çok patlıyorsun.
Aynen, ben arkada duracağım.
Sen orada öyle.
Fortçu gibi olma. <laughs> Arkadaşlar mizah yapıyoruz ya, sansürümüzü uygulamayın. 125 gram tereyağımız var çocuklar. Un helvasında yağ daha fazla ama irmikte biraz daha az. Bu 125 gram tereyağıya kim o? İlave bir fincan sıvı yağ ekliyoruz. Fıstıklarımızı ekleyip kavuracağız. Bu kavurma işlemi unda daha uzun sürüyor. İrmikte bir nebze daha kısa ama işte hani o zaman alıyor ya, böyle sohbetle, muhabbetle, arkadaşlarla o zamanı nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Kol kası yapar ve gelenekseldir. Geliyor. Çıkı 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 çıkı. Hop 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 hop. Dışarıdan gelen kendisi bana. Çok korkuyorum elimi kopartacak diye. Gel. Emir gel bak, aynı şeyleri sana da anlatayım, öğren.
Hadi.
Fıstıklar kavrulana kadar bir yağda rengini döndüreceğiz onların.
Hı hı.
Sonra irmik. İrmik 3 su bardağı, yani 500 gramlık. Bebeğim hoş geldin, nasılsın?
3 su bardağı 500 gram irmik koyuyoruz arkadaşlar.
Kaç su bardağı ya da kaç ölçü irmik ya da un koyduysanız aynı ölçüde de şeker koymanız gerekiyor. Aslında oranı o. İki katı da su koymanız gerekiyor.
Ama biz bunun yarısını suyla yapalım demiştik.
Yarısını sütle, yarısını suyla yapacağız. Yani 2,5 su bardağı süt, 2,5 su bardağı su koyup onu eritmen gerekiyor senin de bir yandan.
Tamam, pardon.
Senin en sevdiğin tatlı ne?
Benim en sevdiğim tatlı.
Benim supangli. Ya da puding.
En sevmediğim tatlıdır yani.
Gerçekten mi?
Emir dünya üzerinde her şeyi yer, her şeyi sever.
Evet.
Hadi ya.
Neyi sevmezsin diye sorarlarsa puding der.
Her şey bittikten sonra içine dondurma koymayı planlıyoruz. Şimdi bak bayağı köpürdü. 2 dakika sonra irmikle birlikte kavrulacaklar.
Bu arada ben de Aslıhan'a atom yaptım umarım.
Harika mezeler var bu akşam.
Daha her şey hazır değil ama tarifini vermediğim bir meze trüflü girit ezme.
500 gram yani 3 su bardağı irmiği yağımıza koyup bundan sonrası kavurup azıcık rengini döndürmemiz gerekiyor. Şimdi ilk koyduğumuzda istersen göster Yüksel, rengi bu renk oluyor. Koyulduğunda şerbetini ilave edeceğiz. Aslında yapımı oldukça kolay. Dediğim gibi sadece biraz sabır gerektiriyor.
Çakal bir tatlı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz be, demeyelim mi? Çünkü herkes bunun yapımının çok zor olduğunu düşünüyor ve meşakkatli bir şey olduğuna inanılıyor ya. Doğru oranı bildikten sonra ve 2-3 yaptıktan sonra o oturacak. Başka bir şey de koymayabilirsiniz.
Daha bile güzel olur.
Tarçınlı yapabilirsiniz. Süt yoksa zaten su koyabilirsiniz. Tereyağınız yoksa sıvı yağ koyabilirsiniz.
Evet.
Aslında bir yandan oldukça da malzemeleri ucuz da diyebiliriz.
Aslıhan çok güçlü bir karakter olduğu için arkadaşlar şu an bölümde sadece <laughs> çıraklık yapmak dışında şey yapamıyorum. Korkuyorum biraz. Sanıyorum ki eridi bu.
Ama sanki dibine bak.
Var mı? Evet, bir çıt etti.
Azıcık var gibi.
Özür dilerim hocam. Bu sokaklarda bir ara dondurmalı irmik helvacılar türemişti, mısırcılar gibi. Ben şey demiştim, abi çok iyi fikir bu, kesin tüm Türkiye'yi kasıp kavuracak dedim. O kadar kasıp kavurmadı. Bir şey değil mi? Sen şu an tam bir menajerimizsin ha. Tipe bak.
Tamam ya.
<laughs>
Aslıcığım onu orayı keseriz.
Orayı makaslayalım lütfen.
Tahta şeyle yapacaktın.
Çünkü tahta, yani o kadar fakirsiniz ki malzemeleri yok, tahta kaşıkları yok ya, bir şimşir kaşık.
Biz fakir değiliz. Biz sadece tutumluyuz.
Sanıyorum yine.
Ama tahta kaşığı fakirsiniz.
Evet, tahta kaşığı konusunda fakiriz.
Kaç şimşiriniz var? Bir. O da spatula.
Bir, o da spatula.
Spatula. <laughs> Konuşamadım. Spatula.
Spatula.
Ben kavurayım ya. Konuşamıyorum, kavurmaya devam.
Peki bu göz ne ya? Bu göz ne ya?
Hangi göz? Ha.
Bu ne arkadaş? Bana taksalar o gözü var ya.
<laughs>
Bu kanal şimdi 500 bin olmuştu yani. Kanalda göz var.
Kavrulmaya yakın bak böyle bir kıvam alıyor, evet.
Faklıyor değil mi?
Böyle daha bir sıvı gibi oluyor, bir şey oluyor.
Bak.
Sonra çok çabuk kavruluyor yani böyle aa kararıyor galiba demek ve kararıp kavrulması evet.
Anladım. Dikkat etmek lazım. Ateşi de iyi yönetmek lazım.
Aynen fazla böyle Eda Taşpınar gibi.
Çelik tencere kullandın. Biraz hafif hafif yapışa yapışa biraz daha kolay yaktığı için mi acaba?
Aynen öyle. Çelikçiyim ya, teflondan hoşlanmıyorum. Anladım.
Ateş değil, o ateş değil, o ateş değil. Çelikçiymişsin ya, çelik şarkısı söyledim sana.
Ha anladım şimdi. Böyle şeyler yaptığını bilmiyordum.
<laughs> Sana da gelmiş galiba.
<laughs>
Burada da birazdan yiyeceğimiz fellah köftesinin sosu var.
Sosu.
Fellah köftesi bölümümüzde izleyebilirsiniz. Annemle. Annemle bir içli köfte, bir de fellah köftesi bölümüm var.
Ay. Ah çok iyi. Ay benim şuradan bir story gibi bir şey çeksene bana ya.
Çekeyim, çekeyim.
Misafirliği diye çağırdı, irmik helvası kavurtturuyor diye kendimi acındırayım ben. Önemli şeyler onlar çünkü.
Sen.
<laughs> Akşam yemeğine misafirliğe geldim. Hem helva kavurtturuyor hem de mikrofon taktı konuşturuyor. Artık izlersiniz. Rengi biraz daha ıslak kum.
Şu an Alanya İncekum sahilleri.
Evet evet. <laughs> Bundan sonrası da çok kavruk olacak.
Bence de iyi ya. Değil mi?
Dök bakalım yavaş yavaş.
Yavaş yavaş mı?
Sadece evet biraz foşurdayacak bu, çok kızgın oldu.
Bir dakika dur Emir.
Ya da dur ben story mi çeksem?
Dök aşkım. Bak burada bir böyle şey oluyor. Topaklanır gibi oluyor. Senin sorduğun soru ilk burada oluyor. O şerbetini dökünce. Dök aşkım dök.
Döküyorum.
Ara vermeden dök. Dök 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 dök. Şimdi altını iyice açacağım. Bu böyle bir tekrardan bir karıştırıp.
Bir fak fak yapacak değil mi?
Evet, cadı kazanındaki bu baloncuklar gibi bir şey çıktığında altını kısıp pilav gibi
Aynen. Çakal Lezzetler'deki onun adı fak faklamak.
fak faklamak. 1-2 dakikaya bu işte o fak fakladı dediği şey olacak.
Bir şeyler demek ister misin kameraya?
Ne diyeyim? Herkese afiyet olsun. Bu sonundaydı gerçi ama.
Tarhana çorbası mı?
Çok benziyor değil mi? Bizim Eskişehir'de topak tarhana vardır. Eskişehir yöresinin daha böyle beyaz top toptur. Onu suda ıslattığında aynı böyle bir görüntü vardır. Aynı şeyi düşünüyordum ben de. Emirciğimizin tarifiyle fak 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 fak. <laughs> Kapağını kapatıp hop biraz böyle duracak. 1, 2, 3. Aynen öyle.
Dibi yapışmaz değil mi?
Sonra altını kapayacağız. Üstüne böyle bir bez koyacağız aynı pilavdaki gibi.
Demlenince daha güzel olacak.
Aynen öyle. Bu kadar. Afiyet olsun. Demin erken söylemiştim.
Dur ya daha...
Gene mi erken?
Hayır. Daha onunla böyle fotoğraf çekeceğiz.
Ha. Daha afiyet olmasın.
Daha afiyet olmasın.
Bekliyorsunuz.
Dondurmaya nasıl konacağını şeyini göstereceğiz.
Dondurmamız yok, dondurmamız yok.
Dondurma yapmış. Of işte burada hemen çat diye sponsor konurdu. App sponsoru konurdu.
Oldu. Bundan sonrası yani kıvamı gayet iyi oldu. Bundan sonrası demlenmeye bırakılmış. Demlenmeye. <laughs> Senden ötürü bak ellerim açıldı.
Benim o kadar açık mı ya?
2 saatte bozdu. Şimdi altını kapatıp kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz.
Demlenme.
Aynen pilav gibi demlenmeye. Bir bez bir şeyiniz varsa pilav yaparken onu da koyabilirsiniz.
Tamam. Ama pis, pis.
Süt karıştırdığımızda irmik helvasına biraz daha kıvamı un helvasını andırıyor.
Islanmış bir de.
Suyla olunca daha tane tane oluyor. O da aklınızda olsun. Hı. Şimdi o iyice şişecek. Bütün o şerbetini, buharını alacak içine, hazmedecek ve daha tatlı bir hale gelecek. Afiyet olsun.
Evet sevgili seyirciler, irmik helvamız demlendi. Of.
Of of of.
Of. Şurada Marge Simpson var. Bak Simpsonların annesi. Her şeyi var, yüzü var.
Şurada.
Gördün mü?
İrmik helvası falı itinayla bakılır.
Ha, önce irmik, sonra dondurma, sonra devireceğiz. Değil mi?
Evet.
Aynen, aynen.
Biraz fazla demlendirip biraz şey yaptırmışız ama.
Patlatıyorum.
Patlat.
Üf. Biz bu işe mi girsek be?
Olabilir ha.
Bak Ayvalık'ta var bunu yapan.
Yok.
Sahilde.
Aa.
Sen zaten tanıyorsun herkes Ayvalık'ı. Orada bize belediyeden bir yer çözdürürse.
Ben ama kumpirci de açmayı düşünüyorum orada ya da turşucu. Neyse halimiz çıksın falımız.
Çıkmazsa çok güleceğim.
Şu gıdı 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 yap çıkar o.
Tarçın da dökeceğiz.
Ya ben tarçın bulamadım tost. Ha dur dur var var şurada var.
Tarçın olduğuna eminsin değil mi?
Evet. Sayesinde şu an muhteşem bir tatlı bölümümüz oldu.
Anneme buradan teşekkür edeyim ben de bu vesileyle. Bu arada arkadaşlar takip edin, abone olun, beğenin ki bu arkadaşımız daha bir sürü video çeksin.
Takip etmiyorlar.
Evet edin ya, niye etmiyorsunuz siz benim arkadaşımı?
Çok motive. Ben çok düştüm.
Edecekler aşkım. Sen bana güven. Hadi bakalım.
Buyurun.
Yiyeceğim mi? <laughs> Şöyle.
Çok iyi.
Nasıl?
Biliyorsunuz ben tatlı sevmem ama bu ne ya?
Ya afiyet olsun.
Sonunda doğru yerde söyledim.
<laughs> Doğru yani, afiyet olsun.
Çok iyi.
Ben 28 yıllık hayatımda böyle bir irmik tatlısı yemedim. İrmik tatlısı mı bu? Ne bu?
Helvası kızım.
Helvası mı?